Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin doğası Sıla Türkoğlu'ndan bu sabah yeni bir paylaşım geldi. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu gece boyu eğlenceli bir gece geçirdi. Yakın arkadaş kız arkadaşları ile muhteşem geceden Sıla ve Buğçe. Evet, hiçbir zaman yan yana göremediğimiz iki oyuncunun bu akşam yan yana fotoğrafları geldi. Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden rengarenk fotoğraflarını videomda yerleştirdim. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda Kızılcık Şerbeti'nin oyuncularının dün kamera arkası görüntüleri de geldi. Toparlayıp hepsini sizler için videomda yerleştirdim. Yeni videomda görüşmek üzere. İyi seyirler.
Gül vereceğim.